Beyler Lütfü'nün oyunla çok alakası yok. Lütfü'yü vururuz herhalde. Ekrem abi oyunda alakası olabilir. Ekrem abinin oyunla alakası olabilir. Oğlum mikrofon var mı la?
Var var.
Oğlum ne oluyor bana amına?
He, etke var ya, ta etkeden olmuş.
Microsoft Edge. Ha.
Etke işte ya.
Beyler ben middeyim.
Long long time. Long time guys.
Doğduğumuz yere göre ya.
Beyler bizi sikebilirler ya, ben size söyleyeyim. Ben korktum. Ahmet gittin değil mi lan T S'den yavşak?
Ben B'de oldum da siksen gitmem ben.
Ben ben giderim.
Ha.
Ben gitmem.
Ben giderim.
Nereye?
Tamam ben gitmem.
Tamam gitme.
Tamam sağ ol.
Efendim ya.
Dere kızım sen ne haber kızım?
Bu arada ben ismim İbrahim.
Ne haber, ne yapıyorsun? Instagram'a storyler atıyorsun güzel güzel.
Biliyorum.
Kit al git bir şey al.
Maşallah.
Paranı harca.
Yok.
Öyle çok erkeklerle erkeklerle takılma ha.
Daha.
Şş, kızarım. Efendim abi.
Sana ne lan? Sana hesap mı verecek kız?
Abisiyim kızarım.
Allah Allah. Özgür bırak lan kızı.
Oğlum nerede lan bunlar? Ya kanka Ahmet.
Long flash.
Kanka Ahmet bunlara Ahmet bunlara bir
Gitmiyor muydun ya?
Long flash, long flash.
iblis taklidi yaptıracak.
Tek flash attı. Late long, late long gel.
Küçük canavarım teşekkür ederim gülüm.
Daha dikkat çek, daha dikkat çek.
Abi nasıl çekeyim dikkati?
Dayı üç vurduk. Yapacak bir şey yok.
Helal Kaan'cım. Memo'yum küçük canavarım teşekkür. Memo yedi ay olmuş lan Memo'y. yedinci ayımız kutlu olsun. Küçük canavarım birinci ayımız kutlu olsun. İnşallah gönlünüzün bolluğu kesenize de yansır. Seviyorum sizi. Sağ olun var olun canlarım.
Long flash bilen var mı?
Adamsınız.
Atmayı.
Iy, ne ıyı be beyler.
Yok galiba.
Kattık işte beyler. En son bir tane mermi attık mı? O özgüveni sergiledik mi? Sergiledik. Beyler iyiyiz iyiyiz. Kancım üç vurdu. İyi başladı.
Ben şeyi ayarladım ya. Ayarları eskiye döndüm.
Long gitti. Bak piçlere bak piçlere bak.
Sarı,
Nerede?
Bunlar ghostluyor.
Oo. Long hiç yok.
Ghostlamayın amınıza koyarım.
sarı araba iki var.
Serbest değil mi abi?
Long giriyor.
Mamen lan Mamen. Lan Mamen adam atış lan. M dört aldılar beyler midden.
Dönsene.
Al.
Çınar'ım abi harbi aboneymişsin lan Çınar. Bir daha gireceğim gireceğim gülüm. Kan abi sendeyim. Sende olmayayım dur izliyorlar amına. <laughs> Short mort var. Onu onu satayım Ekrem abi iyi vuruyor ha Kaan abi. Ekrem abi hangisi lan?
Short var. Sağda
Ahmet kaldı. Kaan abi bir ve bir Ahmet'lesin. Aa gördün. Aynen. Onu sik.
Oy! Çok iyi vurdu lan Ahmet.
Beyler Ahmet hile olabilir mi? Reportlasak mı Ahmet'i? Ekrem abi kimdi karşıda? Mansur Yavaş yazıyor. Bunun macı var.
Ekrem abi senin niye bacın var piç? He? Sen niye bacın? Arada bir daha abone olmadım para olmadığından yoksa şu an yedi değil ondu.
dokuz level kick diyor. Amına koyayım Ahmet'i.
Olsun be Memo'yum. Oo, Xbox Smoke. Helal lan Kaan abi.
Aa, yarı can yarı can.
İki tane daha.
Helal lan Kaan abi.
İki long.
Short'ta da.
iki diyor.
Koştu koştu. Maven koş koş koş. Maven koş. Geçiyorlar. Abi geçmiyor. Bombaya döndü biri. Lan ses yapma lan, ses yapma lan. Maven sakin ol lan.
Sayda geçti mi lan?
Lan B döndü. B bir tanesi.
Nasıl böyle?
B gitti ya.
Tünele bak, çabuk tünele bak. B-Base'e gitti oğlum adam, gördük. Ahmet amına koyayım nereden nereye döndürüyor?
Amına koydum Ahmet'i. Of. Lavukları yatırdım. Allah diğerini bana bırak. Diğerini, heh, diğerini ben alayım.
Sağ satır yani yatırdım diyorsun da iki tane deagle atmışım orada yani.
İyi atmışsın. Biri gövdeydi ama atmadım birinciyi. Kaan ben kaçırmam.
Atmadım. Kördüm tamam.
Ben kaçırmam.
Seni sikerim. Bana silah atsana. Atamazsın, paran yok.
Atamam. Eyvallah çetim. Bu saatte Valorant girilir mi peki? Valorant değil.
Kundakçı yaksana gene şeyi içeriği.
Bugün C S. Cumartesi günü Valorant versus atacağım abonelerimle.
Tamam ben.
Ben sana flash tutacağım. Ya hatta sen de git. İkinize tutarım ben, gidin. Lan git git yakın.
Ben Kaan abi oyundan mutluyum da. Lan ne yaptım amına?
Short geçer mi?
Yok. Top mid var.
Mid ya, short oynayacaklar.
Short geçerse söyle direkt.
Kaan abi benim... Oğlum bu çok geçer.
Ben ne amına koyayım? Ne Kaan abi?
Abi adamlar beni sikiyor. Bu, bu kim ya? Ekrem abi kimdi?
Ne bileyim.
Short, top mid.
Banlayacağım onu.
İki, iki long, iki long.
Oğlum bizim kerhane kundakçısı.
Bu, bekliyorlar.
Helal lan Maven. Kaan hadi Kaan.
Long girdi bir tane.
Keleş ya önündeki. Maven hadi lan.
Short girdi.
C T Kaan abi. Short short pardon shortmuş.
Nasıl lan? Short ya. Sağdaki öldü mü mitteki?
Maven deli. Yo bilmiyorum. Ölmedi galiba. Daha öl yani bizim çocuğu vurdu bence. Lan vur onu lan. Vur lan aferin lan. Helal lan Maven. Bir side Kaan abi.
Biri yarı.
Oy. Rampa biri. Ah be, vururdunuz lan. Aimbot oynuyor Kaan abim. Koru abi koru.
Site'da. Bence save'li.
Ben A P aldığım zaman bunları bitir şey yapacağım. Niye attın ya sumo? Aa, longa gittim misalimi Kaan abi.
Adamlar beni görüyor ki aman akıyım, unuttuk onu.
Doğru, lavuk böyle. Mesela kafayı böyle bakıyor, kafayı böyle çevirse seni görüyor adam.
Ötekine de vurmuşum lan Taha. Git, duvardan gitmiş, kırk üç vurmuşum. Kapattım ya orada.
Şu Burak Efe bir deagle atla. Eyvallah. Ama ben iyisin lan, iyisin, iyi adam vuruyorsun ha. Sağ ol yazıyor. <laughs>
C S oynamayan kızdan olur ya, niye olmasın Derya. Öyle deme kızım.
Vallahi bir kere delikanlı olacak abi. C S oynamayan kız delikanlı olmayabilir. Kal orada kal.
Long arkası var ha.
Bunlar niye bir oynamıyor ya?
Yakın.
Muslasana beni yukarıya.
Short geçer.
Short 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 short. Short kalabalık.
Short girdi. Onu kurdular lan.
Oo, hepsi, hepsi short.
Hmm.
Hepsi yukarıda. City denemeyin.
Sıkıntı oldu baylar. Oğlum short'a smoke da attılar ya.
Ahmet Love. Bir rampa.
Buyurun dostlar buyurun.
Ahmet'in on canı falan var.
Exit almamız lazım. Ben short mu oynasam acaba?
Hepsi short.
Atladı, City atladı.
Bak ghostlara bak, ghostlara. Oğlum ghost'tan... Ghostlamayın lan amcalar. O long'dan, long'dan buraya gelen ghost'a. Onu fark ettiniz değil mi? Long'dan buraya beri yana gelen ghost'tu. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, biz de T olacağız. Bir kok alalım bu el. Ghostluyor bunlar. Ta sırf bana vurun teki.
Daha flash'ım var longa.
Ups. Yok yok, short'a pushlayacağım. F P S benim çok feci düştü ama. Long çıkan duymadım.
Bence B arkası gibi hissettim ben ya.
B rushlayacaklar herhalde.
B var.
Ne oluyor baylar amına koyayım. Ulan amına koyayım ya.
Bizim adamlar kör etmedi. Burak kör etti beni.
Yine exit'iz.
Karşı takıma kör olmadık be.
Niye gelmedi alt tünelde kimse? Ben gelir diye düşündüm. Ya kanka Ahmet. Abi Ahmet.
Kapı çıktı.
Kapı mı çıktı?
Kapıda ya.
Hmm.
Birine body at.
Koştu. Biri de tünel. Geldi tünel yakın.
Duydum duydum.
Tünel yakın lan.
Duyuyorum abi duyuyorum, dur. Kaçmaya çalışıyorum. Ne yapayım, dünyanın ortasında dünyanın ortasında duramam da.
Duymadın sandım. Tamam bak geçen günde duymadım bir şeyi söylemedim. Bak geçen günde duymadım bir şeyi.
Ama binde bir mesela. Aldım A P.
Tamam ama söylemedim. Dedin ki abi niye söylemedim? Ben duydum söyledim sana.
Tabi ben uyuma kaçar. Cengiz'im öpüyorum. Attım hani mesela görürsem aklım yalnız. Vallahi bilmiyorum.
Altıyı sal bence. Bir yakın değilsin.
Yani baba mide yakın gittiğim zaman ne yapalım ne sözü.
Gelsene benimle şorta.
Sıkıntı yok, merak etme.
Sağa git.
Gel.
Sağ taraf.
Long çıktı.
Abi long çok çıktı ya aynen.
Evet.
Orta bir flash denemiş.
Flash attım sol üstte.
Long çıktılar, long çıktılar.
Öyle kör olsunlar diye attım.
Nasıl ölmüyor lan?
İki long bir long.
iki.
Ama ben önünde. Long'da ta sağda. Ha orada. C dördü alıp çıkacak.
bir, iki. Ah be aman ha. C dört alıp uzayacak. Orada mı lan? Cengiz'im tamam bakayım. Kerhane kundakçısı hadi lan. Ah.
Ha. Rezalet. Sağ taraf. Aldı. Gitti gitti.
Oğlum yirmisi var. yirmi saniye.
Ahmet bağırıyor şu an. Koşarsın koşarsın B'ye girersin zamanın var koş koş koş.
Fazla bak.
Şorta gidiyor şorta gidiyor. Gördüm adamı.
Abi duymuyorum ki sen konuşuyorsun.
Şaka lan şaka kandırdım.
Ha yakın.
Amına koyayım orada nasıl ne yapayım ki ona ama ya.
Ghost.
Lavuk baksana kapıya böyle dayamış kendini, kafayı böyle kapıya dayamış amına koyayım. Piç. Aa, hiç vurduk ama ya. Bu hiç hoş olmadı ya.
A P atayım mı? A P atayım mı?
Kaç vurmuşsun lan? Yok yok bu el değil. Bir dahaki el. Bu ele kokal.
Tamam.
Seni siktim. Beyler beş iki yeniliyoruz ha.
Satır adam vurursan lütfen. Hani çalmışsın hep killere çocukların falan.
Bu ne kanka, zıplıyor amına koyayım ya.
Ih ih ih.
Zıplasaydı sikmiştim onu, biliyor musun?
Long flash.
Geldim site'dayım. Aldım flash.
Long bayağı geldi.
Aldım flash. C dört mü göründü long'da?
Mid'de var. Long girdiler ya tekrar.
At, atma. Tamam.
Var var Kaan abi, yakınlaş yakınlaş attım.
At.
Gel bakayım.
Lan solunda Kaan abi, arkanda. Adam geçmiş ki rampaya ya.
iki üç hit attım adamla ya. Bir can.
Lavuk rampaya geçmiş Ahmet ya.
Ya hepsine vurmuşum ki ya. Of.
Flash'ım çarpmış piçe. Birin bir. Flash'ım çarpmış.
Ben kör oldum bu arada.
Nasıl kör oldun ya? Niye arkanı dönmedin amına?
Adamların attığını olmuş olabilirim. Seninkine arkam dönüktü. Hepsine de vurmuşum ya. Hepsine birer mermi attım anasını satayım.
Ben A P oynayacağım şimdi. Ben yoramam kendimi. Beyler hadi hadi beyler, biraz daha beyler. Biraz fightlamamız lazım. Biraz savaşmamız lazım yahu.
Dark yok.
Gitsene long kapı arkasına Maven. Git git Maven. Maven, Maven, Maven. Oğlum duymuyor musun sen beni?
B mi yapıyorlar? B yapıyorlar. Oğlum alt tüneli monatlar amına. B yaptılar abi. Ya Ahmet amına kodumun iblisi kanka var ya. Nasıl alacağız ki biz bu T iki geri? Biz bu T iki geri almamız çok zor beyler. iki A W P'yiz. Bu safe. iki A W P'yiz.
Oğlum yürüsenize.
Yürüyoruz abi işte. Ama mid geldi.
Aa mid gelmiş.
Öldü. Geliyor Kaan abi, çıktı. Geçeceğim arabaya. Öldü Kaan abi.
A P'yi alabilirse daha iyi olur aslında.
A P alabilir misin lan C T'den? Ha geldi sağda biri.
Gelmedi mi A P sana doğru?
Aldım.
Heh. Çıklama, çıkmadılar. Vurdum pezevenkleri çünkü.
Vurmuşum bu arada on sekiz.
Vurdum şerefsizleri.
Bomba.
Çıkmadılar bana geri.
Beni tek B salın. Beni tek sal B'ye.
Kaan abi tek B'ye gitsin. Bir tane mid oynasın. Ben de A'dayım. Biz daha oynayalım. Siz iki longa gidin. Burak'la Maven longa gidin. Kerane. Oğlum sana da amına Halil. Şey midde kal. Adama kerane diyoruz ya.
Yetimhane yetimhane. Yetimhane de.
Oğlum longa git lan Maven. Heh.
Aa, iki tane B var. Final. Lower girecek herhalde. B giriyorlar.
User entered your channel.
Kaan abi ne durum?
Var.
Oynuyorlar galiba. Vurman lazım ama artık.
User in your channel timed out.
Bir tane daha vurdum. Birini, biri şeyde, biri sayda girdi. Ben tek tuttum, iki vurdum.
Yapma be abi.
Yapacak daha flashlar
Bir tane
İkiden
şeyler geliyor oğlum.
tünelde vardı.
fazla vurman lazım ya.
Biri arabaya geçiyor.
Kör oldum, ne yapabilirim?
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Ahmet ki o. Bak öteki de low'du yani. Ötekine de body attım. Aa, güzel flash attı lan. Abi şeyde e, Xbox'ta biri. Site'si Xbox arkası. Size bakıyor kapıdan direkt.
Yakın solum değil mi biri?
O, o değil, o değil benim dediğim. Yani öteki, ötekinin infosunu verdim.
Kör oldum abi. Kör oldum. Orospu Ahmet. Orospu Ahmet. on altıya dört oynuyor. Beyler biraz daha güçlü kalmamız lazım. Maven oyuna gir. Kerane oyuna gir. Tamam geçeceğiz oğlum. T'ye biz de geçeceğiz. Kaan abi tut o beyi ya.
Info verir.
Devam devam aynı aynı.
Oğlum iki vurdum, birine de body attım. Hani ayak vurdum. Bir şey yapamam. Flashlar yağıyor üstüme yani.
Abi flash'a göre oynayacaksın ya. O kadar tecrüben yok mu amına?
Lan kaçıyorum, öteki tarafa da atıyor adam. Bir sağdan bir soldan çıkıyorlar.
Long çıkmadılar be, dikkat et. Long çıktılar late. Late long, late long. Oğlum arkadaşını niye sattın buraya geldiğinden buraya bırak. Adam orada geri gittiler galiba. Hayır, arkayı vurdu.
Ya tek at.
Arkayı bekliyor Ahmet. Amına kodumun.
Long'dan short'a dönüyorlar. İki tane gördüm mü? Top mid.
Bir attı lan. Burak gel, Burak gel, Burak gel, Burak gel. Büküyor. Burak şurayı, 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 çabuk şurayı, şurayı, çabuk.
Mid to be mi? Mid to be mi?
Şuraya lan, çabuk.
Mid to be mi?
Evet. Oğlum eğil lan, eğil, eğil.
Yine Mid to be yemeyeyim ya. Tek, tek B tutarken mid to be yemeyeyim ben amına koyayım ya.
Ahmet nereye gitti? Burak yürü. Yürü la yürü. Bir tane o Windows'dan geleni vursan oyun bitti biliyor musun? Sadece onu vursan kazandık.
Tünel de geldi kardeş.
Tünel gelmedi abi, nasıl geldi?
Ya.
üç kişilerdi. Tünel falan gelmedi.
Ha, pardon doğru. İnfom yok. Ne yapayım amına koyayım? Dört kişi A tutuyorsunuz.
Abi mitubi mitubi diye bağırıyorum sana.
Yani mid to be. Ne yapayım, girmiş adam. Hem tünele bakıyorum gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum.
Ahmet Ahmet amına koyduğumun. Almayacağım bir dahaki maçı onu. Siktir git yavşak. Nasıl o nasıl oynatıyordur biliyor musun? Bak nasıl oynatıyordur takımı. Ananı atlayamadım, chat'e bakıyordum ya. Bir dikoya aldım sonra. Oğlum Ekrem abi bizim çocuklar vurdu. Oğlum çıkamıyorum.
Short.
Nasıl short?
Ya, mid var işte short. İki short, üç short.
Oo. Dur dur.
Aa büyük.
Kaan abi.
Ya tünele bakıyor ya.
Ghost olamaz Kaan abi.
Bilmiyorum dayı. Short'a giderken bir anda arkasını döndü.
Ya amına koyduklarım sizi. Ya oğlum o Molly ne amına siktiğim bir de bekliyor ya. İkiyi koyduk da vuramadık. Aldın lan eli Burak. Ah be, enti lan Burak. Beyler böyle olmaz. bir on bir dört on bir dört on bir beyler.
Sağ satır oyunda asistin yok lan.
Niye olsun ki? Vurduğumu bitiriyorum işte. Demek ki sen kötüsün. beş asistim var. Go rush go long long long. Çık çık long amına koyayım. Yar longu.
Yırtıl dedin.
Bak İzzet. Oğlum İzzet senin chatte ne işin var amına kodum? Karşıda oynamıyor musun sen?
Oğlum Ghost duyuyor ya. Dinliyor. Ben short infolarını ben infolarını veriyorum.
Ekrem abi İzzet. Ekrem abi İzzet. Şerefsiz. Ne işin var chatte?
Duydu. Mitraş atar bu da. Ahmet mitraş attırmıştır. Eminim. Lan vurun lan. Gelin lan. Allah'ınızı severseniz durmayın ya.
Oğlum vuramıyorum adamı. Alırım ben böyle. Ya ne oldu amına koyayım? G G mi?
Yayın gitti abi.
Yayın mı gitti? Anasının amına koyayım ya. Ya harbi anasının amına koyayım ya.
Gelmiş.
Nefret ediyorum şundan ya.
Oğlum tekli atsan vurursun lan.
Ya vuracağım da tekle atsam. Anasını sikeyim abi. Moralimi çok bozuyor şu orospu çocuğu yayın niye gidip gidip geliyor ya sürekli.
Niye?
Her gün her gün benim yayınım niye gidiyor amına koyayım ya. yüzde dört paket kaybı var. Ne oldu amına koyayım gece mesela, anladın mı? Geldi abi sakin. Ya olamıyorum abi sakin. Niye gidiyor ki yani? Beyler çekin. Adamlar sikti bizi. kırk bir vurmuşum buna da. Ufak bir internet kayması. Olmasın abi, niye oluyor amına koyayım?
Mitraş.
Of, götüme Ege soktu amcık Ahmet. Alttaki pikliyor, üstteki pikliyor. Dent abi. Abi o da olmasın yani. Niye bana oluyor ki sadece? Her yayınımda oluyor, her yayınımda. Bak istisnasız her yayınımda gidip geliyor.
A K alabilir.
Durmuyor amına koyayım.
Short'ta adam var abi. Burak üstünde adam var.
Çocuk bizim Maven B'ye giriyor, Kaan abi C dört öldü. Yapı var. Vardır abi. Vardır abi, kesin vardır yapı. Olmama ihtimali yok, vardır. Müslümanların dört yüz elli üç alabilir miyim? Al hadi Kaan abi. Yapı alacak kimse kör olmaz. Aldın aldın bir ve dört. bir. C dört B'de otuz beş saniyem var artık, bir şey yap. Biri mi? Aa, biri skattı beni vuran.
Evet onu biliyorum.
Diğeri Ah be. yirmi altı elli vurmuşum.
elli, doksan sekiz.
yirmi altı elli.
doksan sekiz.
İnti intikamcım. Olur öyle.
O amına koyayım. İ- İki vursa.
Beyler sizden çok kötü performans.
Sen başta niye T'yi seçmedin ki?
bir dört beş. Ya oğlum T D'de geçtik. T D'de adam vuramadın amına koyayım.
E T başlasaydık adam vururdu.
Bunun T C T alakası yok ki bunun.
Göremiyorum ya. Nerede lan B'deki? Of. Beyler B'yi siktim. Yedim Gevolter'ı. Oğlum mid to bir C T smoke atmadan B mi geliyorsunuz? Oğlum B, C T smoke atmadan.
Aa, bombayla koştu adam. Ne yapayım amına koyayım?
Mid'e mi geçti?
Görmedim.
Bilmiyorum, ben de flash'ı da anlamadım. Oğlum niye C T'den geliyorsunuz B'ye?
Neyse neyse.
Beyler sizden hiçbir iyi performans alamadım bu arada. Elinize sağlık G G. Makara bir yana. Hadi öpüyorum.
Ay.
Ben yirmi ikimi vurdum abi. Ben vurdum mu?
Vallahi ben yüz yedimi yaptım kardeş.
Ben yüz otuz dördümü yaptım mı? Yaptım. Bizim Maven
yüz yediyi koyduk mu?